Yok, ben ünlüysem herkes ünlüdür.
Sen bana ne sordun?
Siz neyi öğrenmek istiyorsunuz şimdi?
Var.
Kim öğrenebilir miyiz?
Öğrenemez.
Hiç kimseyle tanışmak istemiyorum.
Ünlü isim hiç yok benim ünlü.
Merhaba. Hayatta olmadığı için üzüldüğünüz, keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim var mı? Peki tanısaydınız ona ne sorardınız? Hadi gelin Köprüde bu hafta bu sorulara cevap bulalım. Hayatta olmadığı için üzüldüğünüz bir ünlü var mı?
Vallahi şimdi kafam karışık, bir şey diyemeyeceğim size.
Keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim.
Hepsi üzgünüz. Her bir hangisi gitse biz üzülürüz yani.
Yok mudur aklınızdan geçen bir isim?
Şu an yok.
Hiç kimseyle tanışmak istemiyorum.
Bir siyasetçi, oyuncu.
Yok yok. Oyuncu lazım değil.
Barış Manço olabilir. Yani sanatını sorardım herhalde, nasıl icra ettiğini.
Merhaba. Hayatta olmadığı için üzüldüğünüz, keşke tanısaydım dediğiniz bir ünlü var mı?
Yok, bir şey yok.
Hiç kimse yok mu?
Yok.
Siyasetçi, oyuncu. <laughs> Teşekkürler.
Gözlük buhar yapıyor.
Ha, pardon.
Sen kimsin o zaman? Seni göremem ki. Ha, tanışmak olduğum kişi. Ona biz erişemedik kızım. 400 sene önce doğmuş ve gitmiş Resulullah Efendimiz. Efendimiz'e ne sorardık? Dini sormuş. Onu sorardık. Başka Resulullah Efendimiz'e bizim ne sormamız olur? Siz neyi öğrenmek istiyorsunuz şimdi?
Kimi tanımak isterdiniz, ne sorardınız?
<laughs> Kimi başka ne diyeyim? Tayyip Erdoğan'la tanışmak isterdim. Tanıyorum, çok tanıyorum da her akşam bizim evde de. Bir de yakından şöyle sizinden gibi hani benim hangi partide olduğumu anladın sen şimdi. <laughs> Siyaset yapmıyoruz da. <laughs>
İyi ki
yapmıyoruz. Adam gibi adam. Hadi eyvallah, namaz vakti geldi.
İyi yolculuklar.
Kemal Sunal.
Peki tanışsaydınız ona ne sorardınız?
İnsanları hani nasıl bu kadar etkilediğini, gülmeden güldürmeyi başaran birisi. Onlarla ilgili şeyler sorardım.
Atatürk var bir tek. Büyük ihtimal şeyden, savaşlardan falan kesinlikle konuşmazdım. Gündelik ne olursa mutlu bir şekilde.
Keşke tanısaydım dediğiniz birisi var mıdır, bir isim?
Var.
Kim öğrenebilir miyiz?
Öğrenemez.
Yok.
Bir ünlü.
Ne diyeceğim? Benim annem babam akrabalar var zaten. Gerisinde o ünlülerle ne işim olacak? Kimle ilgileniyor?
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Ben deyim, teşekkürler. Size bir sorum olacak. Hayatta olmadığı için üzüldüğünüz, keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim var mı?
En son Yaşar Kemal'in kitabını okumuştum. Kitabı bitirdiğimde ne zaman öldüğüne baktım. 2015 yılı sanırım. Keşke tanıma şansım olsaydı, sohbet edebilseydim. Güzel olurdu. Öğretmenler üzerine bir sohbet yapabilirdim yani. Ben de öğretmen olduğum için o sohbet benim için keyifli olabilirdi.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Ayrılamıyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim.
Ünlü isim hiç yok benim önde.
Keşke tanısaydım dediğin hayatta olmayan ünlü bir isim.
Hayatta olmayan ünlü bir isim.
Devrik bir cümle kurdum ki. <laughs> Hayatta olma... Müslüm Gürses. Peki tanısaydın ona ne sorardın?
Bu şarkıları nasıl yapıyorsun?
Peygamberimiz var.
Peki onunla tanışsaydınız ona ne sorardınız?
Neler sorardık ki?
Neler sorardınız?
Neler sorardık? İslamiyet'i tam olarak daha iyi yaşamayı sorardık.
Var.
Öğrenebilir miyiz?
Ayşe.
Kim?
Ayşe. Sen bana ne sordun?
Hayatta olmadığı için üzüldüğünüz, keşke tanısaydım dediğiniz bir isim.
Hayatta olmasaydı keşke tanıdığım bir isim.
Hayır, hayatta olmadığı için şu an yani vefat etmiş biri.
Kim olurdu? Babam olurdu.
Keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim var mı?
Yok, ben ünlüysem herkes ünlüdür.
Çok güzel cevap.
Kendini sevdikten sonra başkasını sevmeye gerek yok.
Çok haklısınız.
Yani güzelsen, kendinden eminsen aynaya bakmaya gerek yok.
<laughs> Çok, çok teşekkürler. Sorabilir miyim?
Yok.
Kısacık.
Ne oldu? Niye var? <laughs>
Düz keşke tanısaydım dediğiniz ünlü bir isim var mı?
Yok.
Barış Manço.
Neden?
Şarkıları falan güzeldi. Çocukluğumuzda hep dinlerdik.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Peki ben de size sorabilir miyim? Sizin var mı?
<laughs> Böyle aniden sorunca olmuyormuş.
Yok sanırım.
Yani böyle siyasetçi olur, oyuncu olur.
Şu an aklıma gelmedi. Benim de aklıma gelmedi. <laughs> Şu an benim de aklıma gelmedi.
İkimiz de donduk net. <laughs> Sorabilirim bence.
Yok.
<laughs> Türkçem yok derken Türkçe konuşuyorsunuz.